Allah'ı sev. Şeriatı asırlardır ihmal ediliyor. Göklerin taş gibi üzerimize atılma korkusunu hiç unutma. Ama sen sabah namazına kalktığın günler, haram burnunun dibine geldiği halde, haram sana tabloda ikram edildiği halde, Allah'tan korktuğunun unutulmadığını bil ve Allah'tan öyle bir umut taşı ki, o umut seni cennete kadar uçursun. Umutsuz nesil istemiyoruz. Allah'tan korkmayı unutmuş nesil istemeyiz. Allah sevgisini kaybetmiş nesil de istemeyiz. Allah'ı seviyoruz. Allah'ın karşısında kusurlu olmaktan, günah işlemekten ödümüz patlıyor. Bir umuduma bakılsa, Firdevs cennetinin en üstlerinden akan ırmaklar gibi coştuğum görülecektir. Zaten umudumuz olmasa biz ne işe yarardık ki?